Merhabalar, ben İdil, hoş geldiniz. Bugün üst karın çalışacağız. Evet. Hazır mıyız? Geldim. Yatarak başladım. Kollarım iki yana açık olabilir. Nefes aldım. Biraz önce karın bölgemi aktif hale getireceğim. Nefes aldım. Verirken kaburgalarımı ve pelvisimi yere doğru göndereceğim. Nefes aldım ve verdim. Nefes aldım ve verdim. Nefes aldım ve verdim. Nefes aldım ve verirken karın bölgemi aktif hale getirdim. Son iki, son bir. Evet. Şimdi geldim. Karın bölgem aktif. Ellerim yerde veya belimin altında da olabilir hassasiyetim varsa. Bacaklarımı tabletop pozisyonuna getirdim. Kollarımı, yani hatta evet elleriniz olmasın belinizin altında. Bacaklarım tabletop pozisyonunda, belinizde rahatsızlık varsa yerde olabilir diyelim. Evet ve geldim. Kalktım. Sanki topuklarıma dokunmaya çalışıyorum. Nefes aldım ve verirken gittim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onda kal. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bıraktım. Evet. Şimdi geldim. Yine ayaklarım yerde de olabilir. Ama tabletop'ta olmasını tercih ediyorum. Hatta araya bir top da alabilirsiniz. Şimdi bir kolumu uzattım. Sağ kolum olsun bu. Sol elimle de böyle dirseğimden yakaladım. Sanki sağ elimle bir şeye ulaşmaya çalışıyorum. Tamam. Ve nefes aldım. Verirken başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Değiştir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bıraktım. Çok güzel. Şimdi geldim.
Ayaklarım yerde ve ellerimi başımın altına aldım ve başladım. bir, iki, kaldırdım göğsü. üç, dört, beş ve kaldım. bir, minik minik crunchlar. üç, dört, beş ve yattım. Tekrardan devam. bir, iki, üç, dört ve kal beşte. bir, iki, üç, dört, beş ve bıraktın. <laughs> Harika. Şöyle birazcık minik minik tapler yaptın. Hı hı. Tekrardan ellerini başının altına aldın ve bacakların tabletop pozisyonunda sağ dirsek, sol diz, sonra sol dirsek, sağ diz ve başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve bıraktın. Evet, geldin. Avuç içlerin yukarıya doğru baktı ve kaldırdın göğsünü, minik minik crunchlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, sıkıştır. bir, iki, üç, dört ve beş. Bıraktın. Uh. Evet. Birazcık tap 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 rahatlat. Evet, harika. Ve şimdi tekrardan başa dönüyoruz. <laughs> Geldim, elimi aldım, sağ elimi kaldırdım yukarıya doğru ve başladım bir şeye uzanmaya. Ayakların yerde de olabilir, tabletop'ta da olabilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve değiştir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bıraktın. Evet. Şimdi elini başının altına aldın ve göğsünü kaldırdın, indirdin. beşte bir minik crunchlar yapacağız yukarıda ve kaldırdın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, atladım. on. Hadi burada on tane yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Uh, benim gibi kaptırırsanız sona eklersiniz. Ve bıraktım.
Şimdi geldim, elimi başımın altına aldım tekrardan. Ve bacaklarım tabletop ya da yerde fark etmez. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve bıraktın. Avuç içlerin yukarıya bakıyor ve geldin, göğsünü kaldırdın. Uzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki kal. bir, iki, üç, dört, beş ve bıraktın. Uh. Harika. Ah. Gerçekten iyi çalıştı. Şimdi geldin. Bir kere yapacağız bunu. Plank pozisyondasın. Dirseklerinin üzerindesin. Ve burada beline çok dikkat vererek. Şimdi geldim, bıraktım karnımı ve hop topladım. Nefes al, bırak ve topla. üç, dört, beş ve altıda kal. Çek. bir, iki, sık kalçayı. üç, dört ve beş. Bıraktım. Bu harekette şöyle belimi delicesine bırakmıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Hala alt karnım hafif aktif bir şekilde üst karnımı bırakmaya çalışıyorum. Okey? Teşekkür ediyorum. Ee, bunun sürelerini, sayılarını, tekrarlarını, roundlarını istediğiniz kadar arttırabilirsiniz seviyenize göre. Ee, nasıl dilerseniz. Ben iki set yaptırdım. Siz isterseniz üç yapın, beş yapın, nasıl dilerseniz. Teşekkür ediyorum.